Herkese merhabalar sevgili dostlar. beş Ağustos Diyarbakır Cumartesi günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir ve Ankara tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. Evet, Diyarbakır'da altı koşul bir program var. Şart on dokuz bir yarışla başlayacağız arkadaşlar. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Fakat öncesinde şunu söyleyelim. Abone değilsek abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hemen abone olalım. Videoyu beğenelim. Like atalım deniyor ya hani öyle, like atalım, videoyu beğenelim ve gelelim arkadaşlar. E, videoyu izlemeye, tahminlere gelelim. iki numara e, Sonatoviye ilk ayak, ilk tercihimiz. E, yani at yüksek ihtimal kazanır. Ama e, rakip olacak Necmi Altın'la e, Lilya Hanım dokuz numara var. Bir de e, Brave Kalkan üç numara var. Yani bu iki atla e, burada ilave edip üç atla geçeriz diye düşündüm. Başka bir tercihiniz varsa e, My Most Special olabilir beş numara, e, altı numara Nazlı Fatma olabilir. Yani bunları da yazıp hani beş ata kadar da böyle çıkabilirsiniz ama ben e, esasen üç atlı bir oyun öneriyorum arkadaşlar. iki dokuz üç şeklinde burayı e, geçmeyi planladım diyebilirim. beş ve altı gibi safkanları ilave edebilirsiniz. E, ben birazcık son yarış performanslarında bocaladıkları için burada tercih etmedim ama geniş kuponda yazılabilir tabii ki. İkinci koşuya geldim. on dört handikap üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pist yarışı. Oblivion üç numaralı safkan, on gün evvel ikinci olan, bir önceki yarışını kazanan, bir önceki yarışlarında bir dördüncülük, bir üçüncülük, bir ikincilik elde eden tam bir tabela canavarı diyebiliriz. Oblivion üç numara burada kesinlikle yazılsın arkadaşlar. Ferit Yardımcı'yla P U B G altı numara bir hafta evvel ikinci olan safkan daha evvelki yarışında kazanmıştı. Burada neden olmasın, galibiyet şansı var. Yine bu mesafede iyi giden, geçmişte iyi yarış koşmuş olan safkan Yusuf Cengiz de Şahdemir kırk sekiz numara. Başka pistte de olsa bir on dört kırk beş derecesi var. Yani bu yarışlarda koşabilecek bir at olduğunu biliyoruz. Son yarış performansı kötü olmasına karşın yine de sekiz numara Şahdemir Kır'da yazabilirsiniz. üç, altı, sekiz oyun yapılabilir. Big Moon iki numara ilave edilip kupon garantiye alınabilir arkadaşlar. Big Moon'da son yarış dördüncü oldu zaten, görebiliyorsunuz orada. Üçüncü koşuya geliyorum. on dört handikap, dört yaş Araplar, iki bin metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada bakın hep e, bu videoyu daha kısa tutmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Siz de e, bu yüzden e, diğer videolarda izlediğiniz gibi burada da destek olmak için katılıyorsa olabilir. Teşekkürler butonuna bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenseniz ve abone olsanız da bizim için tabii ki yine e, çok yeterli olacaktır. on dört handikap bir yarış, dört yaşlı Araplar, iki bin metre kum pist yarışı olacak dedik arkadaşlar. sekiz safkan Şimşekoğlu ve Arap Damat burada eküri olarak start alacaklar. Evet arkadaşlar, bu eküri benim burada çok güvendiğim safkanlar. Özellikle de üç numara Yeğen gibi formda gelen bir safkanın yetmiş üç günlük arası itibariyle o formun bozulmuş olması itibariyle e, Biz burada bu yarış için Ekürü'yü tek geçiyoruz. bir numara Şimşekoğlu tek diyorum. İsteyen tabii altı numara Arap Damat yazsın. Fark etmez yani. Ekürü tek burada arkadaşlar. Yeğen normalde şu yetmiş üç günü görmeyin mesela. Formda gelen bir at dersiniz ama verdiği o ara sebebiyle bir sakatlık, bir herhangi bir sıkıntı sebebiyle şu anda bu at da burada formda diyemiyoruz. Normal şartlarda formda olacak bir formu var aslında grafik açısından ama yetmiş üç gün arayla birlikte bu bozuluyor. Biz de bu yüzden burada bir numara Şimşekoğlu'nu tek geçtik. Dördüncü koşu şart üç, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı Necmi Altın'la birlikte Balaban Bey üç numaralı safkan favorimiz yirmi sekiz günlük arasıyla birlikte son yarışta kazanan safkan bir otuz bir onluk derecesiyle bu pistte elde etmiş bir dereceyle iyi koşması bekliyorum. Bir hafta evvel koşup kazanan Hırçın Faruk bir numara ilave edilebilecek bir safkan olarak gözüküyor arkadaşlar. Yine yirmi sekiz gün evvel koşup ikinci olan bir isim İsa Katar'la Eşkıya Bey'i altı numarayı da burada yazabilirsiniz. E, tabi bu at kazanmadı, işte başka yarış kazanan at var burada, genç kız dört numara vesaire, ya bunlar da tabii ki ilave edilebilirsinler. iki numara oğlu oğlum Doruk ve dört numara genç kız da ilave edilebilir olarak görüyoruz ama öncelik olarak üç, bir, altı diyorum. İsteyenler dört ve ikiyi de değerlendirmeye alabilirler. Beşinci koşu on dört handikap dişi dört yukarı Araplar bin yedi yüz metre kum pist yarışı. bir numara Şeyma favorimiz. beş gün evvel koşup kazanan Pelitli altı numara ikinci atımız. Daha sonra Nesli Nur iki numarayı öneriyorum arkadaşlar. Burayı da yine üç atla geçmeyi planlıyorum ama daha garantiye gitmek isteyen varsa Hoşgül at üç numarayı da yazsın. Altıncı koşu şart üç, üç yukarı İngilizler iki bin metre kum pist yarışı. Arkadaşlar on iki safkan var. Ee, burada on gün evvel koşup üçüncü olmuş. iki yarışta üçüncü gelen iki numara Asabi Ferit Yardımcı ile birlikte favorimizdir. üç numara Master Wizard yirmi sekiz gün evvel dördüncü oldu. Bir önceki yarışlarında bir dördüncülük bir birinciliği olan safkan Master Wizard üç numarada burada yine etkili gelmesini bekliyorum. Yazın derim. Moon Fairy beş numara e, Necmi Altın'la birlikte dış start tercihi isteyen safkan bu yarışta kazanabilecek en kuvvetli aday diyebilirim yine. E, adaylardan birisi, öyle söyleyelim. Baba Abdullah çok uzun arayla geliyor. Ekürüsü takip et beni de hakeza öyle. O yüzden ben burada bu isimleri önermeyeceğim. E, çünkü mesafe de uzun, yarışın mesafesi de uzun. Ancak yine beş gün evvel start alıp ikinci olan Cheat sekiz numarayı da burada yazmanızı tavsiye edeceğim arkadaşlar diyebilirim. Serhoş Baba'yı değerlendiren varsa yine yazabilir. Burada tercihlerimiz bu şekilde arkadaşlar olacaktır. Yine Warrior Storm altı numarayı yazmak isteyen varsa yazabilir ama çok geniş bir kupon olur. Burayı dört atla falan geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar biz. Onun için iki numara Asabi, beş numara Moonfairy, üç numara Master Wizard ve sekiz numara Cheat şeklinde dört atlı bir oyun yapmayı daha uygun buldum diyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi videoyu kısa tuttuk. Mümkün olduğunca e, ucuz bir e, hani kupon olması için, cüzi miktarlarda oynanması için çalıştık. Ankara ve İzmir tahminleri zaten var. Orada daha çok bütçelerle oynanabiliyor çünkü. Biz de bu yüzden Diyarbakır'ı daha ufak geçmeye çalıştık arkadaşlar. Siz de bize destek olmak için, bunların devamı için katıl üyesi olmayı, teşekkürler butonundan destek olmayı unutmayın diyorum. Ve arkadaşlar İzmir Ankara tahminleri de yayındadır dedikten sonra herkese de bol şanslar diliyorum.